İnanılır gibi değil, değil mi? 3 kişilik aile 2 metrekarelik odada yaşıyor. Birikimleriyle bu minik yeri almayı başardılar. 1'e 2,5 metre, 3 metrekare bile değil. Yine de uyku, mutfak ve banyo alanı sığdırmışlar. 3 kişi öyle sıkışık ki ayak basacak yer yok. Ama endişelenmeyin, akıllı tasarıma bakın. Duvara alçak dolaplar ve küçük ocak koymuşlar. Yanında katlanır pencereli kompakt banyo var. Kapalıyken normal oda gibi mühürleniyor. Açılınca güneşli küçük balkona dönüşüyor. Eşi için katlanır leğen bile eklemişler. Küçük kokulu sabun hiç yer kaplamıyor. Su geçirmez karolar odayı şık gösteriyor. Ortaya katlanır kapı ve egzoz davlumbazı eklediler. Duvar boyunca katlanır bir yatak var. Açınca rahat uyku, kapatınca yer kazanımı sağlar. Yatak altında çocuk kıyafetleri için çekmeceler var. Karşıda ayakkabı ve günlük eşyalar için boy dolabı var. Ortada TV var, aile geceleri film izleyebilir. Katlanır masa yemek ve çocuk çalışma alanı olarak kullanılır. Eşyaları sağlam sabitlemek için çelik ve vida kullandılar. Çift yatağı konforlu, başucunda depolama kutusu var. Hollanda tarzı katlanır merdiven rahat hareket sağlar. Kapı yanında palto asmak için kancalar var. Bu küçük oda 3 kişilik aileye yeterli. Çok kullanışlı.